Böyle biraz karışık duruyor ama kolay fight. Fight'a başladıktan kısa bir süre sonra ateşler, çöpler, etler falan ne var ne yok ipini koparanın geldiği bir ortamda buluyoruz kendimizi. E, normal gerçi, çöplük sonuçta. Gelin tek tek ele alalım. Öncelikle etlerden bahsedelim. Silahşörler, sırtlanlar ve Territorial Bombshell adlı bombacı yengeçler olarak üç farklı edimiz var. Bu etler arasında en sıkıntılı olanlar yengeçler. Ama biz önce diğerlerine, yani bu kısmen önemsiz diyebileceğimiz olan etlere bakalım. Silahşörler sağa sola atlayarak rastgele birilerine kilitlenen şu deliler oluyor. Interruptlamak falan da mümkün ama maalesef boss'un altına çekemiyoruz. Sırtlanlarsa oyuncuların peşlerinden koşturup onları yok yere germekte. Tankımıza doğru giderek agrosunu almasını sağlıyoruz ve boss'un dibinde pataküte dalıyoruz onlara. Yengeçlerse özel ilgi alaka beklemekte. Alana düştükten otuz saniye sonra patlayarak raid'e güzel bir dot bıraktıkları için bu olmadan önce onları kesmemiz gerekiyor. Bu yengeçlerimizin canı yüzde yetmiş beşin altına inene kadar C C yemedikleri gibi çekemiyoruz da. Ama sonrasında hem C C'leyip hem de boss'un altına çekmemiz mümkün. Bu edimizle alakalı önemli bir şey daha var ama oraya hemen gelmeyelim. Çünkü konudan konuya atlamış oluruz, kafa karıştırmaya gerek yok. Zaten orada tekrardan bahsedeceğiz. Fight'ın en kilit noktası şu saatli bombalar. Eğer üstlerine çöp yığını boşaltmazsak patladıklarında wipe yiyoruz. Önlemekse bir tık sıkıntılı dursa da oldukça basit. Boss'umuz Sorting adlı yeteneğini kullandığı an rastgele birkaç oyuncu ve o an boss'u tanklayan tankımız seçiliyor ve bu seçilen kişiler çöpleri toplaya toplaya kocaman bir yığın haline getirmeye çalışıyor. Çünkü az önce bahsettiğim o saatli bombaları ancak bu şekilde halledebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler, yerdeki çöplerin küçük ve büyük yığınlar olarak ayrıldığını görebiliyoruz zaten. Topumuzu bu saatli bombaya uygun hale getirmek için maksimum boyuta ulaştırmamız gerekiyor. Bunun için de önce dört tane küçük, sonrasında da dört tane büyük yığının üstünden geçmeliyiz. Bunu tek tek saymıyoruz tabii ki. Aşağıdaki bardan ne durumda olduğumuzu görebiliriz. Eğer topumuz yeterince büyük değilse büyük yığınların üstünden geçemediğimizi de unutmayın. Agaroyo muydu neydi, öyle bir oyun vardı. Onun WoW versiyonu işte. Bu arada eğer topumuz yeterli büyüklüğe eriştiyse daha fazla yığıntıların üstünden geçmemize gerek yok. Diğer arkadaşlarımızın da onları toplaması gerektiği için onlara bir şeyler bırakmamız gerekiyor. Neyse. Biz tüm saatli bombaları patlattık diyelim başarılı bir şekilde, hiçbir sıkıntımız yok. Bu durumda ne yapacağız? Topumuzu boss'a doğru attırabiliriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Hani az önce etleri anlatırken yengeçle alakalı önemli bir husus var dedim, birazdan oraya geleceğiz dedim. Ha işte oraya geldik. Asla ama asla topumuzu yengece değdirmiyoruz. Eğer topumuz yengece değerse otuz saniye sonrasında patlaması gereken yengeç o anda patlıyor ve topladığımız o çöpler hiçbir işe yaramıyor. Bütün raid ölüyor.
Wipe. Dikkat edelim. Ha bu arada sırtlanları ve silahşörleri topumuzla beraber alıp götürebiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok ama tabii sıkıntı yok diye de cehenneme götürmüyoruz. Fight'ta dikkat etmemiz gereken son şey ise şu ateşler. Altımızda çıkan bu ateşleri ne diğer oyunculara ne de yerdeki çöp yığınlarına değdirmemeliyiz. Çöpleri yakarsak yerde böyle bir alan çıkıyor ve ister istemez hareketlerimizi sınırlıyor. Bunlar dışında da fight'taki her şeyi dodge'luyoruz. Ve bu kadar. Fight boyu çöp toplama işini bana kitleyenlere selam olsun. Raid'deki diğer boss videoları için de yandaki oynatma listesine bakmayı unutmayın. Beğenip paylaşır, yorumlarınızı bırakırsanız da mutlu olurum efendim diyerek veda ediyorum. Yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.